Merhaba arkadaşlar, Burak ile duyuru videosuna hoş geldiniz. Bugünkü duyurumuzda yeni sitemiz minecraftevi.com'un açılışını yapacağız. Minecraftevi.com bugün açıldı arkadaşlar. Sitemizde ne var ne yok ondan bahsetmeden önce siteyi biraz anlatmak istiyorum. Siteye Mayıs ayında başladık arkadaşlar Buğra ile beraber. Dedik ki nasıl bir site açabiliriz? Minecraft hakkında nasıl bir site olabilir? Dedim ki ya Buğra'cığım, bakıyorum yabancılar hep böyle Minecraft'ın modlarından tut forumuna kadar her şeyini yapan bir site yapmışlar. Biz niye yapmayalım dedim ve Buğra'yla beraber bir site yapma işine giriştik Mayıs'ta. Yok Mart'ta pardon. Mart'ta aynen. Mart'ta başladık arkadaşlar. Nisan, Mayıs 2 ay sürmüş. 2 ayda bitirebildik sonuçta. Güzel oldu. Bence gayet hoş oldu. Yani burada Minecraft modlarından texture pack'lerine, texture pack'lerinden haritalara kadar her şey var. Skin olsun, ne bileyim, Minecraft karakter tasarımları dahi var. Sitemizde şöyle bir bakalım istiyorsanız. Onun dışında sitede ne var ne yok onu anlatacağım. Bu arada tabii ki BB Media projesi, yani Buğra'yla benim ortak kurduğumuz medya grubunun bir projesi yine. Bu üçüncü sitemiz oluyor. Oyunasi, burakoyunda.com ve minecraftevi.com olarak üçüncü sitemizi de açmış bulunmaktayız. O da hayırlı olsun bu arada. Neyse, siteyi biraz tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizde Minecraft modları tamamen olacak. Şu anda bayağı bir mod kurduk zaten içine. Onun dışında texture pack'ler de var şu anda. Ve haritalar da var. Skinler zaten forumdan paylaşımlar olacak. Bir de forum kurduk. Gayet güzel bir forumumuz oldu. Site daha yeni açıldığı için tabii içerik çok fazla yok şu anda haritalar kısmında. Ama her gün güncelliyoruz zaten sitemizi. Onun dışında eşyalar kısmında Minecraft'taki her türlü eşyanın nasıl yapıldığı, craftinglerinin nasıl olduğunu da gösteriyoruz arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Bunlar da değişiyor. Yani hani bir sürü mesela merdiven çeşidi olduğu için hepsini buradan görebiliyorsunuz. Minecraft eşyalarını da ekledik. Minecraft'la ilgili eşya yapımını bilmeyen arkadaşlar buradan görebilirler bu şekilde. İşte bloklardan aletlere, aletlerden işte genel eşyalara, yemek, zırhlar, mekanikler hepsi var burada. Onun dışında reklam kanal yerlerini göstereceğim size. Şimdi sitemize bize birçok mesaj geliyordu mail yoluyla da işte sizin sitelerinizde biz reklam vermek istiyoruz. İşte Minecraft serverımızı, sitemizi, Facebook sayfamızı tanıtmak istiyoruz diye mesajlar geliyordu arkadaşlar. Biz de bunları değerlendirdik ve bir reklam projesi oluşturduk. Bu reklam projesinin içinde şu anda bizimle zaten çalışan insanlar var. Burada görüyorsunuz Wolverine Gaming, işte İbrahim'le Akıyoruz, Gereksiz Oda diye 3 tane zaten kişiyi buradan almış bulunmakta. Ayrıca sitemizin şu kısmı dışında bir de sağ kısmında sadece link ya da resim olan bir bölüm var. Buraya da istediğiniz şekilde size bırakıyoruz bu alanı. Bunları şimdi göstereceğim. Şu senin kanalın muhabbeti bence gayet güzel bir muhabbet. Onu bir anlatmak istiyorum. Şimdi bu senin kanalın, burası sınırsız bir alan arkadaşlar. Şu alan sınırsız bir alan. Yani buraya istediğiniz kadar reklam satın alabiliyorsunuz. Yani hani acaba reklam biter mi diye düşünmeyin. Hayır, bitmiyor. Buraya her zaman eklenebiliyor artı.
İsteyen yani. Senin kanalın sayfasını açtığınız zaman şurada böyle bir sayfa var. Gördüğünüz gibi burada bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. İşte aylık ücretlerimizi, 2 aylık ve 3 aylık ücretlerimizi görebilirsiniz. Hani bu sayfa tamamen size ait. Bu sayfayı satın aldığınız zaman hem ana sayfada senin sayfan bölümünde çıkıyorsunuz, gözüküyorsunuz. Hem de bu sayfaya istediğiniz şekilde bir işte bilgi, içerik yapabiliyorsunuz. Örneğin Gereksiz Oda kanalının sayfasına bakalım. Gördüğünüz gibi buraya resmini koymuş. Alta işte içerik yazısını, metnini yazmış. Facebook sayfasını, YouTube sayfasını yazmış ve altına da bir video koymuş. Ayrıca biz bu senin sayfan şeklinde reklam satın alan arkadaşların da bir videosunu Facebook sayfamızda da yayınlıyoruz. Minecraft Evi sayfamızda. Onun dışında sağ kısma bir blok oluşturduk. Buraya da resimleriniz geliyor. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiyi zaten şurada reklam kısmından görüyorsunuz. Sitemize, YouTube kanalınızı, Twitch kanalınızı, sunucunuzun ve Facebook sayfanızın reklamını verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ kısım her şekilde çıkıyor. Ücretler burada bu şekilde var. Ayrıca şunu da şimdi forum kısmında bahsedeceğim. Bayağı ayrıntılı bir forumumuz var. Orası da yine özel hazırlandı. Tamamen tasarımı falan bize aittir. Gördüğünüz gibi banka, Ziraat Bankası, İş Bankası ve PayPal şeklinde ödemelerimiz de bulunuyor. Onun dışında forum kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Forum sayfamıza üye olmak için tıklayın diyor. Mesela buradan girip forumumuza da gidebiliyorsunuz. Sitemizin ana şablonu bu şekilde gördüğünüz gibi Minecraft'la ilgili her şeyin olduğu bir site. Forumumuza bakalım beraber. Forumu yine MyWeb kullanarak kendimiz tasarladık arkadaşlar. Tamamen tasarım bize aittir. Herhangi bir hazır tasarım kullanmadık. Şimdi sunucumuza şöyle bir baktığımız zaman, <laughs> sunucumuza diyorum, sitemizin forumuna şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar, ücretli sunucu tanıtımları diye bir bölüm var. Bu ücretli sunucu tanıtımlarına forumda Diamond üye olan insanlar buraya isterlerse kendi reklamlarını yine koyabiliyorlar. Ama onun dışında herkese açıkta sunucu tanıtım bölümümüz var. Yani sizin diyelim Minecraft sunucunuz var, buraya gelip burada konu açıp Minecraft sunucunuzu tanıtabilirsiniz. Ama onun dışında hani arkadaş ben şu büyük alana da resmimi koymak istiyorum diyorsanız buraya da forumda Diamond üyelik satın almanız gerekiyor. Bu Diamond üyeliği satın aldığınız zaman da birçok özelliğin yanında o büyük kayan yere de forumunuzun diyorum, serverınızın reklamını yapabiliyorsunuz. Bunun fiyatı da aylık 30 lira şeklinde oluyor. Onun dışında sitemize şöyle bir baktığımız zaman forumumuza, Minecraft genel bölümünde teknik destekten rehberleri, video ve ekran görüntüleri, hikaye ve günceller. Burada mesela kendi hikayelerinizi yazabilirsiniz ya da günlük tutabilirsiniz. Güzel şeyler yapabilirsiniz. Minecraft'ın Xbox sürümüyle ilgili haberler, duyurular ya da onunla ilgili her şey bu bölümde. İşte Minecraft Pocket Edition'da Minecraft'ın mobil sürümüyle alakalı bir bölüm. Minecraft Atölyesi diye bir bölüm yaptık. Burada kendi paylaşmak istediğiniz modları paylaşabilirsiniz. Yaptığınız redstone çalışmalarını gösterebilirsiniz. İşte haritalar var, texture pack'ler, karakter skinleri, her şey var.
Önemli kısmımız sanırım sunucu merkezi. Çünkü bu sunucu merkezi herkese yarayan bir bölüm olacak. Hosting firmaları dahi burada kendi sunucularının satışlarını yapabilirler. Ayrıca satılık sunucu ve harita ve mod kısmımızda ise mesela bir tane mod yazdınız. Bunu burada satabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Konu açıp hani satışını yapıyorum deyip. Konu dışı bölümümüzde de işte oyun dünyasından televizyon, sinemaya, müzik, kitaba, sosyal medyaya, yazılım ve donanıma, eğitim, spor, komedi ve mizah şeklinde her şeyin olduğu bir forum yaptık arkadaşlar size. Forumumuza da sitemize de sizi bekliyoruz. Dediğim gibi bir güzel bir Minecraft ortamı oluşturduk. Çünkü bize Minecraft'la ilgili çok çalışma yapmamız isteniyordu. Hani özellikle biz sizi düşünerek bu projeyi yaptık. Çünkü çok fazla istek geliyordu hani Minecraft'la ilgili bir sitede açın diye. Biz de bu siteyi açtık. Forumumuza da her şeyi kurduk. Özel profil alanlarımız bile var. Özel profil alanlarımızda kapak fotoğrafınız dahi oluyor. Yani sizin için bayağı bir uğraştık. 2 ay boyunca uğraşmamızın sonucunda güzel de bir site açtığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer siz de beğenirseniz gelirsiniz, forumumuzda üye olursunuz, işte sitemizde takılırsınız. Hepinizi bekliyorum kısacası. Burada paylaşımlarınızı ana sayfamızda dahi göstereceğiz. Ayrıca önümüzdeki günlerde büyük bir çekilişimiz de olacak. Bu çekilişle Burak Oyunda sunucusunda da size 40 lira değerinde bir VIP hediye edeceğiz. Bakalım neler olacak. Sizi siteye bekliyorum arkadaşlar. Kısacası böyle. minecraftevi.com adresine sizi bekliyoruz. Forumumuza da üye olmayı unutmayın. Forumumuzda canlı duracağını düşünüyorum. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.